Hepinize merhaba arkadaşlar, Fen Öğren kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte teleskopla rastgele gök cisimlerine bakacağız. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Arda var. Kendisi benim videolarıma ilk kez çıkacak. İsterseniz daha fazla uzatmadan teleskopun kutu açılımına geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk kutuyu çıkardık. Diğer kutumuz da burada. Siz göremiyorsunuz tabii şu an. O kutunun içindeki malzemeleri de çıkarmaya başlayacağız.
Yani
Önce tripod'dan başlayalım.
masaya koyalım. Şöyle masaya koyalım.
Evet. Cacığımız.
Şurayı aç. Diğer kapağını.
Evet arkadaşlar, şimdi tripodun kısa modunu ayarladık. Altından uzatacağız. Altında çivili bir yer var.
Hı hı.
Ama bu tripodu ayarlarken şöyle bir husus var. Yer çekimiyle tam eşit olabilmesi için şurada bir baloncuk terazisi var. Hatta şu an şurada da resimde görüyorsunuz.
Gösterelim mi? Hı hı.
Şu an. Bu baloncuk terazisi sayesinde ufuk çizgisini tam düz bir şekilde algılayabiliyor. Yoksa ya aşağıda ya da yukarıda şöyle algılayabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki baloncuk terazisini ayarladık. Buradaki cacığı ve kumandanın tutacağını ayarlayacağız. Şöyle kumanda tutacağı. Evet arkadaşlar, şimdi cacığımızı ve kumanda tutacağımızı taktık. Şimdi de elimde gördüğünüz kumandayı takacağız.
Kumanda.
Hatta ayarlamasını da göstereceğim az sonra burada size. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kumandamızı da taktık ve teleskopun en önemli yerini takacağız şimdi. Teleskopun üst kasasını.
Kaldırdım.
Tamam, dikkatli ol.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi teleskopun kasasını da taktık. Şimdi yapacağımız şey bulucuyu takmak.
Vereyim sana.
Bulucuyu alalım. Tamam.
Şimdi.
Şimdi de aynamızı takacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi aynamızı da taktık. Şimdi takacağımız şey 25 milimetre lens. Tabi bu milimetreler şöyle bir hesaplama yöntemi var. Onun milimetresi ne kadar düşükse o kadar yakınlaştırıyor. Evet arkadaşlar, şimdi teleskopumuzu tamamen kurduk ve şimdi yapmamız gereken şey ışıkları kapatmak. Evet arkadaşlar, şimdi gökyüzünde neler var, şu an nelere bakabiliriz diye araştırdık ve buna göre teleskopun yerinde 1 metre sol tarafa doğru aldık ve şimdi teleskobu açacağız. Şöyle. Şurada açma düğmesi var. Buna bastığımızda açma düğmesinin orada bir ışık yanıyor. Burada bilgisayar girişi var. Şurada da AUX girişi var. Tabii biz onları şu an kullanmayacağız. Önce kumandadan ekranda şöyle bir yazı çıkar. Şöyle Nexstar SLT'ye hoş geldiniz diye buradan Enter'a basıyoruz. Burada Select Align Method diyor. Sky Align var. Mesela gökyüzündeki rastgele yıldızlardan buluyor. Auto Star var. İki tane yıldızdan buluyor. Two Star. Evet arkadaşlar, şimdi saati girdik. Tarihi gireceğiz. Bugün ayın kaçı?
21.
Tamam. 06 eminsin değil mi?
Hı hı. Yani ben bildiğim öyle.
Peki. Şöyle girelim şunu.
Ha, 23'müş.
Tamam, 23 gireceğiz. 06 23 2020 peki. Şimdi birinci yıldızımız Altair, ondan buradan yukarıda biraz Altair'i seçiyoruz. Şimdi Altair'i bulacağız. Ondan teleskobu hareket ettiriyorum. Ben şöyle yapayım daha kolay. Şöyle geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi teleskobu Altair'in olduğu bölüme yönlendirdim. Şimdi bulucudan onu bulacağım. Bulucu tam şurada gördüğünüz gibi bir görüntü oluşturuyor. Yıldızın üstüne kırmızı bir nokta var. Onu getirmeye çalışıyorsunuz. Şöyle yapayım.
Azıcık daha aşağı. Tamam. Şimdi ucuyu kapatalım. Evet, şu an Altair'i buldum. İyice netleştireceğiz. Bunu Altair'i bulduğumuz için buradan tekrar Enter diyoruz. Şimdi tam ortalamamızı istiyor bizden. Merceğin tam ortasına getirmemizi istiyor. Yani şu an bence tam ortasında, göz kararı. Buradan Align'e basıyorum. Şöyle şu an tamamlandı bu. Buradan şu hatta önce bir Altair'i size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi Deneb'e bakacağız. Şu kumandadan Stars'a giriyorum. Solar sisteme girdim, pardon. Stars. Heh. Hemen şuradan ben Deneb'i bulacağım. Şimdi bakacağımız şey bir nebula, yani patlamış bir yıldızın renkli bir bulut şeklindeki kalıntısı. Şunu azıcık azaltalım. Tamam. Deneb'i alignledik. Ve şu an Deneb'i seçti. Evet, şimdi ekranda Deneb'in fotoğrafı belirecek. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Deep Sky'a giriyoruz. Name Object deyip buradan Kuzey Amerika Nebulası'nı seçiyoruz. Evet, burada. Ve şu an sadece rengi belli oluyor. Ama yine de gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Antares var. Az önce bulut var diye bakamamıştık. Şimdi bulut Antares'in üzerinden gitti. Önce Antares'e bakacağız. Antares'ten sonra da Messier 4 yıldız topluluğuna bakacağız. Şimdi şuradan sıfırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi zamanı ve tarihi tekrardan girdik. Buradan Antares'i seçeceğiz. Antares yakınlarımızdaydı ki, evet. Antares'i seçtik. Ve şimdi teleskobu Antares'e doğru sürüyorum. Evet, şu an Antares'in oraya geldik. Şöyle hafif açayım bulucuyu.
Evet, tamam. Şimdi Antares Center diyelim. Buluşumuzu kapatalım. Buradan Antares'i tam ortalayalım. Evet arkadaşlar, Antares'in önünde eğer çok dikkatli bakarsanız orada Antares'in önünden ufak bir gök cismi geçiyor. Onun ne olduğunu tam anlayamadım. Ya bir asteroiddir ya da bir gezegen olabilir. Şimdi Antares'in yakınlarında bulunan M4 yıldız kümesine bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Jüpiter'i bulduk. Jüpiter'le Satürn'e bakacağız. Satürn'ü bulduk. Jüpiter'i siz çıplak gözle görebilirsiniz. Onu bulmanın yolu da Güneydoğu'da, ama tam Güneydoğu'da değil yani Güneydoğu ile Güney arasında saat 10.30-11 arası orada çok parlak bir şey belirliyor. Hatta şöyle diyeyim, yaz aylarının en parlak gök cismi Jüpiter, Güneş'ten sonra tabii. Şimdi biz de o Jüpiter'e bakacağız. Önce kapağı çıkaralım. Evet arkadaşlar, şimdi de bugünkü son gök cismimize bakacağız. O da Mars. Hemen şöyle ayarlayayım Mars'ı. Tamam, şu an buluyor. Tamam, şu an buldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve video like atabilirsiniz. Hoşçakalın.